Şimdi bugün konuşacağımız mevzu da saadet-i ebediyeye baktığı için, yani sonsuz bir hayata baktığı için en küçük meselesi, dünyevi cihetteki en büyük meselelerden daha büyük olan iman hizmetini bugün konuşacağız. Resulullah diyor ki bir adamın seninle imana gelmesi sahra dolusu kırmızı koyunlardan daha hayırlıdır senin için buyuruyor. Dolayısıyla da bugün konuşacağımız mesele demek ki dünyada kendine ne görev addedirsen addet, ne önemli ne değerli görürsen gör, her şeyden daha fazla üstün olan bir vazife var. O da iman hizmeti vazifesi. Şimdi Üstad diyor ki bu zamanda insanın en önemli vazifesi imanını kurtarmak meselesidir diyor. Ama yalnız kendi imanını değil, başkalarının imanını da kurtarma vazifesi bu çağda en önemli vazifemizdir diyor. Ve aynı zamanda şu andaki bizlerin imanı olan belki de taklidi imanı tahkiki imana, yani gerçek imana çevirmek olduğunu bize söylüyor. Şimdi sözlük manası olarak hizmet birisinin işini görmek demek. Dini literatürde bu Allah'ın dininin daha yüce mertebelere gelmesi için, daha geliştirilmesi için yapılan her türlü maddi manevi çaba, çalışmak, mücadele, bunların hepsine de dini hizmet denir. Birisinin imanını geliştirmek, onu korumak, imanına takviye yapmak konusunda vesile olunan her türlü yine çaba, mücadelede iman hizmeti adı altında sayılıyor. Bediüzzaman diyor ki bu zamanda olsaydılar diyor Şeyh Abdülkadir Geylani, Şah-ı Nakşibend, İmam Rabbani gibi zatlar bu zamanda olsaydılar bütün himmetlerini hakaiki imaniyenin ve akaid-i İslamiyenin takviyesine sarf edeceklerini kanaatinde olduğunu bize söylüyor. Demek ki bu zamanda en büyük din alimleri de olsa uğraşacakları, üstüne düşecekleri mesele iman meselesi olacaklardır. Çünkü neden? Şu günümüzde özellikle bakıyoruz ki sadece abi iman hizmetinde olmamızın önemini şuradan anlayabiliyoruz. Bir gün ben bir insanla tanıştım. Hafız ve hafız olan bir insan sürekli okurdu, Kur'an-ı Kerim çok iyi bilirdi, makamlarını çok iyi bilirdi, fıkıh konusunda çok alimdi, çok şey biliyordu. Ama bu çocuk zamanla ateist oldu, biliyor musun? Hafız bir çocuk ateist oldu. Şimdi demek ki meseleyi şuradan anlayacaksın yani. Evet, fıkıh ilmi tabii ki olur, usul usul olmaz. Bunların hepsi çok önemlidir. Ama bir insan hangi mertebede olursa olsun iman hakikatlerini almazsa Allah korusun o imanını kaybedebiliyor. Ve bir insan elbette ki hafız olmasa da, elbette ki Kur'an-ı Kerim'i çok iyi makamla okuyamasa da, elbette ki tecvidinde sıkıntılar olsa da, bazı fıkıhlarında eksiklikler olsa da, ilmihal bilgisi zayıf da olsa cennete girebilir. Ama bir insan imansız cennete giremez. Dolayısıyla da bizim en önemli vazifemiz bu imana hizmet etmektir. Ama bu hizmet denilince hep sanılıyor ki yani başkalarına işte Kur'an-ı Kerim'i öğreteceğim, iman hakikatlerini anlatacağım, tebliğ edeceğim. Sadece burada kalıyor. Ama onun dışında önce kendi imanımızı kurtarmak ana meselemiz olacak ve sonra da diğer imanlara hizmet etmeye kendimizi vesile olarak adayacağız. İnsan şöyle düşününce bu zamanda iman hizmeti aslında insanların bütün problemlerine tek çaredir. Peki neden tek çaredir? Şimdi bir Müslümanı, bir insanı kurtarmak ne demektir?
Nasıl olur? Bu devirde bir insanın imanını kurtarmaya vesile olursak aslında bütün problemlerini de aşağı yukarı çözmüş olacağız. Peki nedir? Şimdi günümüzdeki en büyük problemler nelerdir? İşte çok fazla cinayet oluyor değil mi? İnsanlar birbirini öldürüyor. Özellikle kadın cinayetleri çok fazla arttı. İşte insanlar mesela hayvanları canice öldürüyorlar değil mi? Yani hayvanlara eziyet ediyorlar. Bunları sayabiliriz. İşte insanlar çoğu alkolik olduklarından dolayı hız yapıyorlar. Trafik kazalar oluyor. İnsanların canının pahasına mal olabiliyor değil mi? İnsanlar mesela şu an ekonomiden sıkıntı çekiyoruz değil mi? Yani ekonomimiz kötü diyoruz vesaire. Geçim sıkıntısı var diyoruz vesaire. Yani şu anda günümüzdeki saydığımız bütün problemler aşağı yukarı bunlar temelinde. İşte eğer ki bir insan başka bir insanın imanına hizmet ederse ve bu yolda ona vesile olabilirse eğer, bundan sonra aslında hem onun manevi hayatını kurtarıyor hem de aslında maddi hayatına da, yani bu problem olarak gördüğü şeylere de çözüm olabiliyor. Peki nasıl oluyor? Abi imanı yüksek birisi olsa evliyken bir başkasıyla aldatır mı karısını? Aldatmaz değil mi? İmanı yüksek birisi. Dolayısıyla da senin o evlilikler arasındaki o boşanmalar, aldattın, işte ben seni geldim onunla gördüm başka birisiyle, seni öldürdüm, işte bıçakladım vesaire, böyle şeyler asla olmayacak değil mi? Çünkü adamın imanı yüksek olduğundan dolayı eşinden değil Allah'tan korkacağından, çekineceğinden dolayı böyle bir şey tenezzül dahi etmeyecek. İmanı yüksek olan birisi alkol kullanmayacağından dolayı alkolün sebep olduğu bir sürü günahtan da aslında uzak durmuş olacak. Bugün öğreniyoruz ki bütün suçların %70'i alkol kullanımından kaynaklı oluyor. Yani bir insan bir insana tecavüz ettiği zaman aslında %70 neredeyse alkollü oluyor. Yani. Bir insan bir insanı öldürdüğü zaman, trafikte işte hız yapıp işte önünü görmeyip başka birisinin canını aldığı zaman bütün bunlar abi aslında %70 alkol kaynaklı oluyor. Peki bir insan imanı yükseltse, hakiki, tahkiki bir imanı elde etse alkol kullanacak mı? Alkol de kullanmayacak. Dolayısıyla ne oldu? Bütün bu suçlar da bertaraf oldu. Şimdi imanı yüksek birisi hırsızlık yapar mı? Yapmaz değil mi yani? Peki imanı yüksek olan birisi belli bir makam mevkideyse ya da iş hayatında bir başkasının hakkına girecek mi? Girmeyecek. Niye? Çünkü Allah'tan korkacak. Peki bununla beraber imanı yüksek olan birisi faiz kullanmayacak değil mi? Faiz haramdır diyecek. Bu işlere girmeyecek. Dolayısıyla toplumumuz imanı çok yüksek mertebede olarak yaşasak mesela hiçbirimiz faiz kullanmayacağımızdan dolayı o yüksek yatırım sağlayan zenginler de baktılar ki bankada artık bu iş yok, bir gelir yok. O zaman ne yapacak? Başka türlü yatırımlar yapmak zorunda kalacak yani. Değil mi? Parasını geliştirmek isteyecek o adam da. Dolayısıyla da ülkemize başka başka yatırımlar, daha güzel yatırımlar yapacağından dolayı işsizlik azalacak, herkes daha çok kazanacak gibi ekonomiye de katkısı olacak. Yani demek istediğim şu: bir insanın biz imanla hizmet ettiğimiz zaman öncelikli olarak tabii ki ahiretini kurtarmaya vesile olmaya çalışıyoruz. Ama aynı zamanda o insanın da dünyada problem olarak gördüğü şeylere de aslında hizmet etmiş oluyoruz. Yani bir insanın imanla hizmet aslında hem maddi hem manevi olarak birçok faydayı sağlamış oluyor. Şimdi tabii günümüzde imanımıza birçok böyle musallatlar artık daha fazlalaştı yani. Çünkü eskiye göre şimdi çok daha imanımıza Saldırılar var. Yani eski zamanda sadece bizim şu anda gördüğümüz bir günahtan dolayı helak olunan kavimler nerede? Ve biz şimdi bütün günahlara, helak olan bütün o kavimlerin günahlarına maruz kalıyoruz. Yani imanımıza sürekli bir saldırı var. Yani bazen bu Instagram'da, YouTube'da gezerken bir videoyla karşımıza çıkıyor. Bazen sokakta bir adamı görüyoruz, karısını öldürüyor, hiçbir şey yapamıyoruz mesela. Yani birçok şekilde günahlar geliyor, haramlar geçiyor. Bunların hepsi bizim imanımıza aslında birer saldırı olmuş oluyor. Ve bunlar abi dururken peki biz bu imanımızı nasıl koruyacağız? Her gün takviye ederek. İşte bu gibi yerler niye var? Niye biz günlük videolar paylaşıyoruz? Niye insanlara bir şey anlatmaya çalışıyoruz? Çünkü imanımız her gün ekmek ve suya muhtaç olduğu gibi bizim de imanımızın tazelenmesine ihtiyaç var. Şimdi biz dedik ki iman dedik. İmanın peki esasları nelerdir diye şöyle genel düşündüğümüz zaman biz imanımızı nasıl koruyacağız? Şimdi bir fıkıh ilimleri vardır. Bazı bilgi ilimler vardır. Bir kere duyduğun zaman o sana yeter, değil mi? Abdestin nasıl alınacağını sen bir kere öğrendiğin zaman onu artık ömür boyu unutmuyorsun. Doğru mu Naci amca? Bir kere öğreniyorsun. Sonra tekrar onu takviyeye gerek kalmıyor. Ama iman meseleleri öyle değil. Yani ben bugün bu iman derslerini gördüm. Bir kere işte Allah'ın varlığıyla alakalı bir delil öğrendim. Bu delili de kendime de aldım deyip abi geçmemiz olmayacaktır. Çünkü biz bunları unutuyoruz abi. Gaflete dalıyoruz. Sürekli saldırılar, sürekli şüpheler, sürekli günahlara daldığımız için maalesef bunlar tekrar tekrar edilmesi gereken konular haline geliyor. Çünkü unutuyoruz ya da üstü kapatılıyor. Böyle olduğu için de bizim sürekli takviyeye ihtiyacımız var. Yani her ders, her gün bizim abdest nasıl alınır diye konuşmamıza gerek var mı? Yok değil mi? Ama Allah'ın varlığıyla ve birliğiyle alakalı delillere, buradaki esaslara, iman esaslarına her gün konuşmaya bizim ihtiyacımız var. Hani bu meselede şöyle anlaşılıyor bazen. Özellikle bizler için söylüyorum bunu. Mesela her hafta bazı ders alıyorsun. İşte biz ne mi? Risale-i Nur okuyorsun ya da başka tefsir okuyorsun. Okuyorsun, okuyorsun, okuyorsun. Sonra bazı yerler sana artık aynı gibi geliyor. Ya tekrar tekrar acaba sıkılıyoruz muyuz? Aynı şeyleri görüyoruz. Farklı bir şey mi görsek de aklına takılabiliyor bazen. Bu da aslında senin bak aynı şeyde tekrar eder gibi gözüküyorsun. Fakat senin imanın aslında bazı noktalarda günah işledin, haramlara baktın, takviye etmesi zayıflıyor. Ve sen bu zayıflığı fark edemiyorsun. Sadece görünüşte ezber olarak sana aynı şey geliyor. Fakat aslında her işlediğin senin imana bir takviye bulunuyor. Sadece sen olayın o dış yüzünden sıkılmış oluyorsun yani. O yüzden de hani yaptığımız dersler size aynıymış gibi ya da her hafta aynı şeyleri görüyoruz ya da işte ya hep gördük artık sıkılıyoruz, farklı bir şeyler mi ararsak falan, bu tavırlara gitmeyin abi. Çünkü hepsine ekmekten sudan nasıl bıkmıyorsak aynı o şekilde bu derslerden bıkmamayı kendimize yapmamız lazım. Ama nefis tabii ki suya, lezzete, aynı yemeklere gelince onda bir sıkıntı yok. Her gün arkadaşlarınla buluşabilirsin. Her gün işte maç yapabilirsin. Bundan sana sıkıcı gelmez. Ama işte nefsin burada zorlandığı için hep sanki aynıymış gibi geliyor. Bunu da kendimize tekrardan bir düşünmemiz lazım. Yani bizim imana her gün takviyemize ihtiyacımız vardı. Ekmek gibi, su gibi. Bunları unuttuğumuzdan dolayı hocam hep aynı gibi gelebiliyor yani. Şimdi bizlerin öncelikle vazifesi kendi imanımızı kurtarmak. Kendi imanımızdan sonra da başkalarının imanına vesile olmak. İman hizmeti deyince Sadece başkalarına hizmet edeceğim manası çıkmasın. Asıl önemli olan aslında bizleriz de. Bizlere de kendimize imanın vazifemizi yapmamız lazım. Yani bizlere de imanımızı kurtarmamız gerekiyor. Şimdi biz emredileni yapmakla mükellefiz. Yani biz iman hizmeti birilerine yapıyoruz. Onlar işte anlasın veya anlamasın. İşte burada çok daha fazla kişi olsun ya da az kişi olsun. Bunlarla alakalı bir beklentimiz yoktur. Çünkü Üstad diyor ki iman hizmetiyle uğraşan insanlar diyor tamamen Allah rızasını gözettikleri için diyor. Kendi dünyalarındaki normal çalışma hayatları, insanların beklentileri, övmeleri veya yermeleri bunlar çok fazla onları alakadar etmez diyor. Onlar tamamen iman hizmetiyle uğraşırlar diyor. Ha geliştirilmesi için çabalarlar, insanlar eleştiriler dinlerler, bunlar ayrı konular. Fakat burada biz ne övgüye, ne de yergiye, ne de burası çoğalmış, azalmış ya da birileri etkilensin veya etkilenmesin bunlar bizim vazifemiz değil. Biz emredileni yani tebliğ vazifesini, iman hizmeti vazifesini yapmakla mükellefiz. Şimdi hizmet dediğin şey böyle mutlak bir kavram olduğu için bunun belli bir şekli, belli bir kavramı da yoktur. Şimdi yani ille hizmet ettiğin zaman böyle hizmet edeceksin diye bir anlayış yoktur. Çünkü kişilerin anlayışları, kültür seviyeleri, işte mizaçları bunlar her insan farklı farklı olduğundan dolayı da bazen bu hizmetlerin şekli de değişebilir. Herkes yani işte şu şekilde olursa olur yoksa olmaz diye bir anlayış kabul edilmez. Çünkü mesela herkesin farklı şeyleri vardır ya. Bir yazar mesela yazdığı kitaplarla iman hizmeti verebilir. Bir öğretmen kendi öğretmenliğiyle, ders anlatımıyla iman hizmeti verebilir. Ya da bir esnaf parasıyla, oradaki mülkiyetiyle beraber iman hizmeti edebilir. Yani demek ki şuradan şunu anlayacağız. Allah kime ne kabiliyet verdiyse, kime ne nimet verdiyse aslında iman hizmetini de ondan bekliyor demektir. Dolayısıyla da ben sadece geldim burada ders anlattım. Bu hizmet ders anlatılarak yapılır kardeşim. Bundan da başkası olmaz diyemem. Bir adam gelir esnaf kendi önündeki kediye bir tas su verir. Onunla bile başkalarına iman hizmetinde bulunabilir. Adam görür ya ne merhametli adammış. Hakikaten de bak Allah'ın yarattığı kullara bak nasıl yardım ediyor diyebilir. Dolayısıyla da hizmetin belli bir şekli, belli bir kabı yoktur. Tabii ki ehl-i sünnet dairesinde diyorum. Yoksa herkes kafasına göre değil. Ama demek ki burada şunu anlıyoruz abi. Herkes kendi kabiliyetini düşünsün. Yıllar önce bir böyle arkadaşla konuşuyoruz. Hatta iki kişilerdi. İkisinin de çok fazla konuşma kabiliyeti var. Çok güzel insanları etkileyebiliyorlar, konuşabiliyorlar. Neyse o insanlarla konuştuk ve dediler ki yani biz nasıl hizmet edebiliriz, nasıl yapabiliriz yani biz de bir şeyler yapmak istiyoruz vesaire. Ya dedim ki Allah size ne kabiliyet verdiyse siz onu kullanmakla mükellefsiniz. Yani Allah sana konuşma kabiliyeti mi verdi? O konuşma kabiliyetini sen eğer istersen gidersen gayrimeşru muhabbetler yaparsın. Yani Allah yolunda olmayan hırsızlıklarla, iddialarla, kumarlarla buralarda o konuşma kabiliyetini kullanırsın ve belli mertebeye gelirsin. Dünyanı o şekilde yaşarsın. Allah bu verdiği sana konuşma kabiliyetinin karşılığını sana sorar. Bu bir nimettir çünkü konuşma kabiliyeti. Ama senin üzerine düşen vazife ne o zaman? Sana verilen konuşma kabiliyetiyle belki de Allah yolunda olsan, sohbet yerleri açsan, burada insanlarla sohbet etsen, tebliğ etsen senin bu kabiliyetinin karşılığının şükrünü eda etmiş olursun. Dolayısıyla bizim sadece bu nimetler değil, bende özellik var mı yok mu değil yani. Allah'ın sana her türlü verdiği nimet sana aslında bir lütuftur.
Ve o lütfun karşılığı da özellikle en güzel kullanacağın yerde iman hizmeti olacaktır. Bir de insanların idrak, şuur kabiliyetleri herkesin farklı farklıdır. Yani kimisi buraya sadece sohbet dinlemeye gelir. Kimisi hem sohbet dinler hem de gelir burada ders anlatır. Değil mi yani? Kimisi bu sohbet alanlarını organize eder. Herkesin farklı farklı kabiliyetleri, mizaçları vardır yani. Dolayısıyla da biz bu insanları alıp da yani buradan başka başka yerde hizmet olmaz, en iyisi burası, başkaları kötü diye bir anlayışımız olamaz. Herkesin farklı farklı hizmet şekilleri vardır. Herkes farklı yerlerde Allah yolunda hizmetler edebilirler. Bizim bunların ne yapacağımız ne? Saygı duymak olur yani. Onları kötülemek olmaz. Ehl-i sünnet dairesinde diyorum. Buradaki asıl mesele ne? Hepsinin Allah yolunda iman hizmeti vermesi. Kimisi öyle verir, kimisi böyle verir abi. Biz bunlara saygı duyarız ve hepsini de aslında destekleriz yani. Dolayısıyla iman hizmeti sadece bizimki gibi olur diyemeyiz yani. Asıl mesele nedir abi burada? İnsanların imanını kurtarmaya vesile olmak. Ana gayeden sapmazsak bunlar bize yani zarar dokunmaz. Aksine bunlar hepsi birer zenginlik olur yani. Şimdi iman hizmeti öyle bir mesele ki abi. Yıllar yıllar öncesinde ben böyle o zaman Facebook'ta böyle sözler paylaşıyordum. Bu sözler paylaşıyorum, geçiyorum, paylaşıyorum, geçiyorum. Ve abi o paylaştığımdan da yıllar sonra birisi böyle sokakta yürürsen karşıma çıktı. Dedi ki ne yaptın, ne ettin falan sohbet ettik. Ya dedi sen dedi nasıl dedi öyle sözler paylaştın dedi. Dedi sen bizim aklımızı mı alacaksın dedi. Yani o sözler dedi beni çok sorgulattı dedi. Ve birçok şeyi sorguladım dedi hatta. Böyle namaza başladım da o dönem dedi. Şimdi tekrar bıraktım falan filan dedi. Böyle konuştuk. Ve ben o an anladım ki yani bu iman hizmetinde yaptığın en küçük şey bile kaybolmuyor. Birilerine tesir edebiliyor. Dolayısıyla da iman hizmetinde yaptığın en ufak şeyi de küçük görme. Çünkü dersin başında dedi ki senin iman hizmetinde yaptığın en küçük şey dünyadaki bütün hizmetlerden çok daha büyüktür. Çünkü niye? Ahirete bakıyor. Sonsuz bir hayata bakıyor yani. Dolayısıyla abiler burada unutmamak lazım. Hatta burada mesela her zaman sohbete gelen arkadaşlarımızdan bir tanesi bir hastalık oldu. Başına bir hastalık geldi akrabasının ve hastalıklarda bizim yaptığımız buradaki dersler, işte hastalık risaleler okuduk, hastalıkla alakalı dersler yaptık. Bunlar kafasında meğerse kalmış. Ama biz bunun üstüne hiç konuşmadık yani. Ya şöyle derse şu aklımda kaldı, hiç konuşmadık. Ama adam ne zaman bunlar aklına gelmiş biliyor musun? Başına bir hastalık geldi ve o hastalıkla beraber hepsi burada yaptığımız bütün dersler hep aklına gelmiş biliyor musun yani? Ya demek ki bak burada söylenen şeyler hepsi boşa gitmiyor. Yani şunu düşünmeyin. Ya ben burada bir şeyler söyledim, bir şeyler anlattım ama karşıdaki etkilenmedi. O zaman anlattığım bir kıymeti yoktur diye düşünmeyin. Sizin iman hizmetinize yaptığınız en ufak şey yarın belki de ahiretinizde çok büyük bir şey yapmışsınız gibi karşınıza çıkabilir. O yüzden abi yaptığınız hiçbir şeyi küçük görmeyin. Şimdi bir de ben son olarak şöyle kendimle alakalı anlatayım. Şimdi ilk dönemlerde ben iman hizmeti deyince böyle bir sohbet yeri açacaksın ve sohbet yerine birilerinin gelmesine vesile olacaksın şeklinde anlıyordum. Ve birileri gelecek, burada çok güzel hizmet edeceğiz, çok güzel onları ağırlayacağız ve insanlara videolar çekeceğiz. Onları YouTube'da, Instagram'da paylaşacağız ve bunlarla beraber iman hizmeti olacak zannediyorum. Fakat sonradan anladım ki aslında Rabbimizin şu ayeti geliyor. Ey iman edenler, İman ediniz. Bu meselede anladım ki mesele benim birilerine iman hizmetiyle uğraşmam da değilmiş. Asıl mesele kendimin imanını kurtarma meselesiymiş. Dolayısıyla benim buraya her gelişim aslında kendi imanımı kurtarma çabası. Sonradan anladım. Ya dedim ki önce ben kendi imanım ya. Allah diyor bak, ey iman edenler iman ediniz diyor. Önce kendinden, demek ki önce ben kendim iman etmeliyim. Sonra da insanlara tabii ki vesile olmaya çalışmalıyım. Ama ben iman hizmeti deyince hep böyle anlıyordum. Başkalarına hizmet etmek gibi. Halbuki önce kendi imanıma hizmet etmek en önemli mesele olması lazımmış. Burayı kaçırmışım. O yüzden de hep başkalarını tatmin etmeye, başkalarını mutlu etmeye çalışmış. Bu da beni hep geri planda bırakmış. Kendi eksiklerim, kendi imanı zafiyetlerim hep arkada kalmış. Ama şimdi anlıyorum ki artık önce kendi imanımmış. Önce kendi imanımı kurtarmaya çalışıyorum. Sonra da diğer insanların imanı kurtarılmasına vesile olmaya çalışıyorum. İşte günümüzde bizim yapmamız gereken de bu. İman hizmeti deyince yani sadece böyle cami açtım, işte medrese açtım, burada hizmet ettim meselesi değilmiş. Çünkü bu durum seni farklı anlayışlara götürüyor. Farklı arayışlara götürüyor. Bazen mekan değişikliği istiyorsun. Bazen acaba şu masayı, şu halıyı değiştirsek daha mı iyi olur'a götürüyorsun. Bazen diyorsun ki ya ben burada çok mutlu olamam, başka bir yere mi gideyim acaba diyorsun. Yani sen kendi imanını düşünmediğin sürece hep farklı şeylerde arayışlara giriyorsun. İnsanları nasıl mutlu edebilirim acaba? İnsanlara şöyle mi karşılık verelim diye maalesef farklı yerlere gidiyorsun. Ama halbuki önce kendi imanını kurtarmak ana vazifen olmalı. İman hizmeti önce senin imanında başlar, sonra da diğer insanların imanına vesile olmaya çalışmakla geçer. Biz abiler iman hizmeti denilince şunu düşüneceğiz yani. Biz iman hizmetinde evet rol alacağız ama bunu başkalarını mutlu etmek, başkalarının bir çıkar olduğu için değil. Ve velhasıl onların hatta ilk amacımız iman hizmetlerinde önce şu olacak. Biz layık olmaya çalışacağız beyler. Çünkü Allah bizi yaratıyor ve hepimize bazı kabiliyetleri veriyor ve bununla beraber hepimiz kardeş olduğumuzdan dolayı imanımızı kurtarmayı istiyor. Biz bu dünyada layık olmaya çalışacağız. Kime? Allah'a ve onun dinine layık olmaya çalıştığın zaman zaten otomatikman iman hizmeti de etmiş oluyoruz. İman hizmeti sadece burada okumak, tebliğ etmek, ders anlatmakla olmaz. Yaşamakla da iman hizmeti elbette ki yapılabilir. Allah bizi bu iman hizmetinden abi kopurmasın. Her daim ölene kadar inşallah bu yolda devam edebiliriz. Çünkü iman bir anda şehadet getirdim, sonra da iman ettim meselesi değil. İman bir sürecin, hatta finalin ismidir. Allah bizi canımız altında da imanlı olarak gitmeyi nasip etsin.